Herkese merhaba arkadaşlar. Karamel News kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni videolarımla yine karşınızdayım. Umarım bu videomu da beğenirsiniz ve takip atırsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli aşk çifti Neslihan Atagül ve Burak Özçivit aşkından bir videolar toplayıp, fotolar toplayıp video halinde sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipsiz kalmayın.